Günaydın. Çocukları okula getirdim. İki arabayla geldik. Yanında Levent var. Çocukları okula bırakıp sınırda bir yere gideceğiz. Parke ve taş almak için, banyoya taş almak için. Günaydın Poyraz. Birkaç kişi de yazmış orayı zaten. İstediklerimizi hiçbir yerde bulamadığımız için orası bayağı büyük bir showroommuş. Ayrıca fiyatları da çok uygun. Kahvelerimizi aldık. Levent'in arabasıyla gideceğiz. Benim arabayı okulun önünde bırakacağım. Buradan daha yakın orası. Öyle yani. Şimdilik durumlar bu. Geldik biz böyle bir yerde, bayağı köyün içinde bir yerde. Hatta şurada atlar matlar var yani. Girelim bakalım, büyük depo gibi şöyle. Bir takipçi daha yazmıştı, buradan almışlar. Bayağı uygunmuş fiyatlar. Şimdi bakacağız.
Ama hiç fiyatlar bizim baktığımız fiyatlar değil. 17.98'li. Bu da çok güzel.
Güzel.
2.40 40 bu da.
Eyvallah.
We zijn er.
Şimdi biz taş laminant bakıyoruz.
Bu olur bak.
Böyle şunu beğendik. Fiyatı bu. Bayağı uygun. Yani diğer yerlere göre. Bayağı uygun. Bir de şu var güzel. Bunlar hep taş görünümlü. Aslında laminant bunlar ama taş görünüyor. Bunu aldık.
Mensen hebben geadviseerd om hierheen te komen.
Ja.
En nou gaat ze vertellen dat het ook echt zo is.
Yani bunu beğendim.
Want sommigen zeiden, joh, de prijzen kloppen misschien niet als je niet maar nu kloppen dus wel.
Fiyat diğer yerlere göre bayağı uygun.
Zit hier ook onderwijs
Bir de
ondervloer?
Je komt dat op beton te liggen of op hout?
şunu veriyorlar yanına.
Eigenlijk is het een houtvloer.
Ja.
Bunun uyguna geliyor yani ikisini kombinleyince.
Nou, sterker nog, er zit...
Hemen şunu beğenmişti. Ama bu çok sade geldi bana. Sanki bu düşününce daha güzel olur. Hoşuma gitti yani. Bu arada size fiyatları göstereyim. Burada bayağı uyguna laminantlar var. 6 euro metresi. Evet, 150 metre. Yani hani normal bir laminant almak istiyorsanız 6,5 euro ya var yani. Çok ucuzlara var. Çok uygun fiyatlara var. Ama böyle PVC'ler falan da var. Hani bu pahalı. Bunlara bakmıştım ben mesela başka bir yerde. Böyle bir yapı markette 39-40 euro falandı metrekaresi.
Bunlar daha özel, daha dayanıklı şeyler. Mesela şu falan da çok güzel. Ama gri biz açık renk istediğimiz için onu aldık. Şunlar da fisgrat, böyle balık sırtı gibi olanlar. Bunların da fiyatları uygun. Normalde gerçekten pahalı bunlar. 14 euro falan fiyatları. Böyle 2 euroya bile laminant var yani. İsterseniz eğer kalanlar var. Bunları bayağı ucuza veriyorlar.
Hı hı.
O 13 metrekare kalmış. Bak yazıyor 13 metrekare.
Aynen.
1.98. Mesela bu 20 metrekare kalmış. Bu da 1.98 metrekaresi.
323 metrekare var daha. Koca palet var arkasında.
Var mı?
Tabii canım.
Bir de böyle bir şey var. Bu da böyle otantik güzel bir şey. Acele ettin. Keşke şey yapsaydık.
Yok da almadık ki. Aynı kız bakıyor buraya da.
Ha, yok yok, böyle balık sırtı istemiyorum ben. Ama o güzelmiş.
Bakayım bak.
Yok yok.
Ya bakarak gidelim ya. Varmış.
O güzelmiş deminki. Bayağı otantik güzel bir şey.
Aa bak gratis 10 saat değil. Ama sadece. Aa bak. Bunlar uygun.
Renk benim rengim değil.
Şöyle hızlıca bakalım. Aa 60.
60. İşte klozetin arkasına güzel olurdu aslında.
Kocaman ama bu.
Tanesi mi 60? Yok, per metrekare.
Evet, yok metrekaresi. Zaten bir tanesi 2 metrekare.
Okey. Şöyle bakalım. Şimdi taşlara bakıyoruz. Aa, onu istemem ama.
Bak.
Bu da şeyin arkasına olur, televizyonun arkasına. Banyo bayağı böyle şey olacak yani, kombinli yaptım. Her duvara farklı yaptım. Ama basis şu beyaz. Bir duvar şöyle dekor taşı var. Duşun içinde böyle tahta görünümlü ahşap görünümlü taş var. Başka ne yaptık? Bir de şimdi yeri göstereceğim. Yeri beğendiğimi göstereyim. Yere de böyle mat bir taş seçtim. Bu taşlar normalde çok pahalı ama burada fiyatı 14.98, bayağı uyguna geldi yani. Yerde bu şekilde olacak. Aslında şu rengi de vardı ama çok kahve tonu geldi bana. Biraz daha şöyle koyu olsun istedim. Parkeleri getirecekler çarşamba günü. Ama taşları biz götürüyoruz. Taşlar hem parkelere göre daha az hem de 80 euro getirme parası alıyorlar. Bir de onlara yani parkelerle taşları ayrı alıyorlardı. Birlikte yapmıyorlar. Bir de onlara ayrı ödemeyelim dedik.
Tamam getireceğim diyor.
Tamam.
Kahveye giriyor montu.
Kahvem burada. Burada. Şimdi hemen taşları yükleyecek arkaya. Biz eve bırakacağız onları. Burası böyle depo. Bir saattir buradayız. Arıyor çocuk. Depoda çalışmıyormuş da aradık birlikte bulamayınca arabanın arkasına koyuyoruz şimdi taşı.
Normalde
Buradan artık taşları bırakıp mı çocuklara giderim yoksa direkt çocuklara mı giderim bilmiyorum. Çünkü bayağı geç oldu, 12'ye geçiyor galiba saat. Çocukları alıp eve gideceğim. Alışveriş etmem lazım. Yarın kayınvalidem geliyor. Dedim yemek falan da yapayım. Hani bulunsun dolapta. Dün çünkü her şeyi yedik biz. Biraz bir şey kaldı gerçi. Dün ızgara köfte yapmıştım falan. Onlardan biraz kaldı. Çocuklar okuldan çıkınca yerler onları da. Ama tabii benim yine yemek yapmam lazım yarın için. Şimdi Levent beni okulun önüne bıraktı. O taşları almaya gitti. Benim de biraz zamanım vardı. Alışveriş ettim. Ekmek aldım. Ekmek. Bakayım başka ne almışım. Böyle alelacele bir şeyler aldım çünkü okul çıkma saati yaklaşıyordu. Peynir aldım. Portakal suyu aldım. Muz almışım. Biber aldım. Aslında yeşil biber istiyordum ama yeşil biber yoktu. Levent'in canı menemen çekmiş. Menemen yapacağım. Salatam var. Üzüm. Tereyağı, salatalık. Burada patates var. Burada karnabahar. Bu böyle karnabahar kısmı yapmak için. Köpek maması bolca tarçına. Domates, salatalık, soğan, tereyağı. Şöyle şey aldım. Haşlanmış nohut aldım. Nohut yemeği yaparım diye. Şunları şuraya koyayım. Sonra başka ne almışım? Yine patates var. Tereyağı var. Bir de ton balığı var. Bu kadar aldıklarım. Çocuklar gelirken ekmek yedi. Ekmekler fırından çıkmıştı. Sıcak sıcaktı. Birer tane yediler. Hemen aç değiller yani. Ben bunları yerleştireyim. Ondan sonra akşam için böyle kahvaltı türü bir şey yapacağız herhalde. Yemeği yarın yaparım artık. Taze taze yeriz diye düşündüm. Bu arada ben dün bütün gün mutfağı temizledim. Mutfak içlerini temizledim. Fırının içini falan temizledim. Kullandığımız için kötü olmuştu. Böyle şimdi bunları yerleştireyim. Günaydın. Haberleri izliyordum bir yandan da. Yerleri falan sildim. Temizlik yaptım biraz. Çok kötü görünüyorum biliyorum. Sabah sabah migren atağım tuttu. Sabah çocukları bıraktım. Geldim direkt yattım ilacımı alıp. Ne oldu? Da yanımda benimle yattı. Bazı zamanlar böyle oluyor. Dün hatta böyle yağmur yağması gereken havalar olur ya, basınçlı ama yağmaz. O havalarda benim migrenim tutuyor. Dün hatta dedim ki böyle oh migrenim tutmadı hayret falan. Ama ve lakin bu sabah bir kalktım. Ne oldu? Başım patlıyor. Hala bu sol tarafım şu enseden ölüyorum yani. Değil mi Tarçın? Neyse ilaç aldım yattım. Hani birazcık hafiflemiş. Tam geçmedi. Yüzüm gözüm şişti yine. Ne yapacağım şimdi? Evi temizledim bu arada. Akşama kayınvalidem gelecek diye bir yerleri falan sildim, süpürdüm. Yemek yapmamız gerekiyor, değil mi? Sen yardım edecek misin bana? Benimle yemek yapacak mısın? Sen anca yersin. <laughs> Çocukları almadan şu yakınlarda bir Action var. Oraya uğrayacağım. Çocuklar artık dışarıda oynamaya başladılar. Ve yeni pantolonları düşmüşler. Hep dizleri çim olmuş. Çim lekesi de yıkayınca çıkmıyor. Yine çamaşır attım bu arada. Sesi geliyordur. Leke çıkartıcı almam lazım Action'dan. Levent bir şeyler istedi. Cook muk orada yemelik. Başka ne alacaktım? Ha, temizlik mendili alacaktım. Bir de mutfak havlusu alacaktım. Onları almaya gideceğim. Ondan sonra da çocuklarımı almaya gideceğim. Çok bir şey yok bugün. Yani günün yarısını uyuyarak geçirdim zaten. Saat 1 olmuş. Levent evde tabii ki sürekli görüntü atıyor. Ben hazırlanıp çıkana kadar siz de o görüntüleri izleyin bence. Görüşürüz Tarçın. Anne gidiyor. Görüşürüz. Sana mama getireceğim, tamam mı? Gelirken otur orada. Hadi şimdi poşetimi aldım. Çıkıyorum. Gerçi bu yetmeyecek ama bir tane daha alırım orada. Böyle. Bir de şu kafamın ağrısı gelse benden iyisi yok gerçekten. Hava çok güzel. Ama moralim bozuluyor böyle kafam ağrıyor. Sol taraf şöyle <laughs> o tarafa doğru çekiyor.
Vallahi bir ara verdim. Kalkmak dahi istemiyorum. Burası bir cennet ya. Kuş sesleri, ağaçlar, yeşillik. Bilmiyorum geliyor mu size kadar. Şimdi bitkileri inceliyordum. Vallahi ben el sürmedim. Bunlar herhalde mevsime göre hareketleniyor çünkü anladığım kadarıyla bir senedir kimse elini sürmemiş bunlara. Son bir haftadır Hollanda'da güneş var. Hava bahar havası. Ortalama 16 derece. Ve bunlar coştu. İnsan kendini zor tutuyor yani bahçeyle uğraşmamak için. Ama ne yazık ki aşamasına gelemediğim için hiç başlayamıyorum. Aslında çok aletim var bahçeyle alakalı ama hepsi depoda. Ama sabırsızlanıyorum. Yani şuraya dalıp bu çitlerle bunlara bir ayar vermek, buraları biçmek. Direkler sağlam Allah'tan. Bunlar yeni yapılmış anladığım kadarıyla ama canlanıyor. Yani bitki örtüsü resmen canlanıyor.
Ve bu bitkiler <clears throat> sürprizlerle dolu. Ellemeyeceğim. Yani bunlara dokunmayacağım. Sadece taşları yıkayıp bu sene sadece izleyeceğim. Bakalım hangi arkadaş nasıl sürprizle gelecek. Şunlar da hareketlenmiş. Köşelere bir aydınlatma yapabilirim belki. Hani en köşeleri belirlemek adına akşamları şöyle basıyorum. Yok, sağlam. Çamur değil. Her şey hareketleniyor. Yani ölü hiçbir şey yok burada. Bunlar da bakın canlanıyor. Palmiyeler var her köşede. Bunları bilmiyorum. İnternetten bir incelemem lazım. Bunları ne yapmam gerekiyor? Hepsinin de böyle özel saksısı, masası. Yok ya, ben bunu iş olarak görmüyorum artık. Keyif almaya başladım. Bu ağaçlar olsun. Bunlar anladığım kadarıyla yemyeşil oluyor. Yani full yaprak dolu bir gölgesi bol bir ağaç bu. Böyle durduğuna bakmayın. Komşuyla görüştük. Bunu değiştireceğiz, şu aradakini. O da memnun değilmiş zaten. Buraya bir ayar vereceğiz. Bu taraf güzel. Bu ağaçlar bizim. Ha, bir ağaç var. Bunlar da tomurcuklanmış. Ne ağacıdır bunlar? Hep incelenmeye ihtiyacı var. Bunlar ayrı bir şey. Burada ayrı bir mevzu var. Ya şu küçük dal bile bir özel bir bitki. Benim anladığım o. Hiçbir şey tesadüf değil. Şunlar gül olabilir. Bilmiyorum. Ama çok eğlenceli. Gerçekten merakla bekliyorum ne çıkacak diye. Her yer, her köşede ayrı bir bitki var. Ve hepsi özenle konulmuş. Yani bunların hiçbir tesadüf değil. Şimdi anlamaya başladım buradaki mantığı. Bu eski sahibinin başına bazı olaylar geldiği için yani adam bunları böyle bırakıp gitmiş. Aslında burada bayağı bir icraat var. Ve benim bunlara yavaş yavaş yönelmem lazım. Bu böyle olmaz. Çünkü neye el atsam altından planlanmış bir şey çıkıyor. O da o benden öncekinden önceki, yani ilk sahibi pilot olan beyefendinin marifetleri bunlar. Adam düşünerek yapmış ya da yaptırmış her şeyi. Bakın adam buraya tahtaya atmış, altındaki bitkiler ölmüş. Çok dikkat etmem lazım. Burada apayrı bir güzellik büyüyor. Yani bu bitki olayından, bahçe olayından bu kadar keyif alacağım aklıma gelmezdi. Bu da canlanıyor. Ya her şey... Yok yok. Ben bu bahçeye dokunmayacağım.
Sadece izleyeceğim bu sene. Taşları temizleyeceğim ve izleyeceğim. Bakalım ne olacak. Bunlar apayrı bir şey. Şurada çok enteresan bir ağaç var. Ben böyle bir şey görmedim. Ağaçtan gül gibi bir şey büyüyor ya. Bu nedir bilmiyorum. Resmen lale türü bir şey büyüyor. Ben böyle bir güzellik görmedim. Bu ağaç da bize ait. Tabii bizim tarafta. Müthiş bir şey. Ne ağacı acaba? Valla meyve ağacı olursa hiç şaşırmam. Bakayım. Tabii bunlar da tomurcuklanıyor. Çok iyi, çok. Burada apayrı çiçekler. Yani ben eski evde çiçek ekerdim. Seneye kalmazdı. Bu çiçekler geçen seneden, belki de ondan önceki seneden hiç el sürülmemiş. Etrafında ot da büyümüyor. Çok enteresan. Bunu nasıl muhafaza etmişler böyle? Ben böyle bir çiçek ekiyordum. Etrafında hemen ot büyüyordu falan filan. Burada ot büyümüyor. Sadece çiçekler hareketlenmeye başladı ve o çok hoşuma gitti. Bakın burada da apayrı bir şey var. Burada apayrı bir şey var. Hep özenle dikilmiş. Burada laleler herhalde büyüyor. Allah Allah, bunlar yoktu ya. Bakın. Kendi kendine lale çıkıyor. Demek ki tohumu altında. Burada büyük ihtimalle çok güzel bir çiçek var. Çiçek. Tabii bu çiçek. Bu zaten apayrı bir güzellik. Köşe yapıp ortasındaki ağaç. Bunların hepsini bulacağım internetten. Ne oldukları hakkında. <clears throat> Vallahi şimdi burada da apayrı bir şey var. Bunlar da canlanmış ve hemen çiçek açıyorlar. Yani bu lale benim bildiğim kadarıyla bu bir lale türü. Bu yapraklar geçen hafta yoktu mesela. Ben bunların hepsini ot zannediyordum. Meğersem hep özenle dikilmiş bunlar. Yani toprağın altından sürpriz çıkıyor şu an. Demek ki kökü içinde olduğu için burada apayrı bir ot var. Bu da bir bitki. Karşıda laleler büyüyor. Allah Allah. Çok enteresan ya. Bahçe sürprizlerle dolu. Şu işi bir an önce bitirip ilgilenmek istiyorum aslında. Bahçe çok güzel olacak. Yani büyük değişim yapmayacağım. Hoşuma gitmeye başladı. Sadece çitlere bir el atacağım. Temizlik, toparlama, masa, sandalye. Annem de gelirse hayırlısıyla. O da burada huzurlu oturur. Yarın geliyor inşallah.
Bu şekilde.
Şimdi yaptım. Bagaja koydum. Biraz da statta dolaştım. Çünkü vaktim vardı daha. Başımın ağrısı biraz daha hafifledi. Almaya gideceğim. Bu arada Action'dan birazcık böyle Poyraz'ın doğum günü yaklaşıyor. Herhalde oyun parkında yapacağız. Öyle istedi çünkü. Zaten evde yapmamız mümkün değil. Çünkü ev daha bitmedi. Geçen gün gittik. O da heveslendi. Normalde sevmez öyle şeyleri. Ha şöyle 5-6 tane arkadaşını çağırırız. En yakınlarımızı öyle yaparız yani. Maksat çocuklar eğlensin. Bir şeyler aldım doğum günü için. Burada Hollanda'da doğum günü olan çocuk sınıfta da bir şeyler dağıtıyor. Ama bilemedim kaç tane çocuk var sınıfta. En son 18 miydi, 19 muydu? Yine bir öğretmenine soracağım bugün. Ona göre böyle küçük küçük paketler yapacağım. Normalde okullarda şeker falan dağıtıyorlar ama bizim okul sağlıklı okul. Yani meyveden başka bir şey dağıtılmıyor. Öyle aralarında da çocuklar sadece meyve, işte sandviç gibi şeyler yiyebiliyorlar. Sağlıklı şeyler yiyebiliyorlar. Mandalina dağıtmak istedi Poyraz. Mandalinalara böyle göz aldım. Göz, ağız, burun falan yapacağız. Küçük paketlerimiz var. Onlar sığar mı bilmiyorum. Bakacağım. Olmazsa alacağım. Bir de yanına böyle küçük bir oyuncak koymak istiyorum ama önce bir Poyraz'a sorayım. Nasıl bir şey ister? Böyle boya kalemi koyabilirsiniz. İşte böyle minik arabalardan falan koyabiliriz. Onu bir sorayım Poyraz'a. Bir de sayıları öğreneyim. Öğretmenlere de çikolata aldım birer kutu. Böyle yani. Yola çıkacağım. Bu arada dehşet sıcak. Montumu çıkardım. Çocukları aşağıya arkaya kuk falan aldım. Yolda yemeği seviyorlar. Oraya çocukları aldım. Yemeğe başlayacağım. Şimdi şöyle içecek aldım okul için. Havlu aldım. Elma aldım. Bunları böyle göz yapacağız. Onları dağıtacağız okulda. Islak mendil. Şu davetiyeler Poyraz'ın doğum günü için. Tabii ki mum. Çünkü 6 yaşına giriyor. Bir davetiye daha. Öğretmenlere de çikolata aldım.
Niye?
Doğum günü ya dağıtacağız ya. Şu gözlerden aldım. Mandalina ve elmalara böyle gözleri takacağız.
Kime?
Mandalina elmalara. Şunu aldım, leke çıkartıcı. Bunun için gittim aslında. Yine bir sürü şey aldım. Temizlik ıslak mendil aldım. Tarçına kok aldım. Bir de protein bar aldım. Bir tanesini pilavım hazır. Burada da etli nohut yaptım. Çocuklara bir şeyler hazırlayacağım. Ortalığı topladım. Bir de kıyma çıkardım. Akşama doğru da biber dolması ve pilavdan birazcık yeriz bu akşam. Levent falan yer. Efe ile Levent yiyor zaten. Biber dolmasını da sabah pişiririm. Yarın için hazır olsun dedim. Çünkü yarın bayağı işim var. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Videoyu kapatacağım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın.